Harput'a da geldik. Size Harput'u da anlatacağız ama Harput'u bilmiyoruz ki. Acaba Harput'u kime anlattırsak? Ya burada aslında her daim insan olur ama herhalde buluruz size Harput'u anlatacak birini canım. O ne? Kakkoş gel hele gel. Gel hele. Ve aleykümselam kurban. Seni arayayım ben de ya. Gel. Gel hele gel. Vay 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 vay. Kendine 8 silindirli araba yapmışsın.
Selam aleyküm Gako ya.
Aleykümselam Gakko.
Ne var ne yok kardeş?
Çok şükür.
Allah iyilik versin Gako. Nereden gelsin böyle? Nereye gidiyorsun kardeş?
İstanbul'dan geldik, Elazığ anlatacağız.
Hoş geldin, sefalar getirdin sen.
Gözümsü gel bir de sarılalım.
Vay Allah'ın kurban sana.
<laughs>
İyisin inşallah.
İyiyim ya.
Afiyettesin, yoruldun.
Afiyetteyim. Afiyet. Yok yorulmadık ya.
Niye?
Nasıl gakkoş olmuş muyum?
Vallahi biz de böyle bağdan geldik ya.
Bu odan ne yapıyorsun?
Bağa gittim işte zerzevatları falan dedim hele soğuklar gelmeden toplayalım. Gittim ki ya soğuk çıkmış donmuş her taraf.
Öyle oldu ya.
He ya ben de geldim bir baktım Gakkoş gelmiş ya dedim Gakkoş hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Bu sene öyle oldu.
İyisin inşallah.
İyi iyi. Allah'a çok şükür.
Allah iyilik versin.
Allah'a çok şükür.
Ha bizim boz merkepten gezdik işte biz de.
Allah'a hamdolsun. Boz merkep bu mu?
He bizim boz merkep.
8 silindir değil mi bunlar?
He 8 silindir ha.
Az yakıyor ama gene de. Dizel mi bu?
Çok az ya. Kokar yakıt.
Kokar yakıt.
Kokar yakıt, kokar yakıt.
Bir bakalım şu. Hakikaten ya bu. LPG mi taktın buna? Ne oldu bu? Kokuyor bunun yakıtı ya.
Kokar, kokar. Tezekli ha.
He?
Tezekten, tezekten.
Tezek mi yakıyor sen bununla?
Ha, tezek yakıyoruz.
Ya ama ekonomik ya.
Çok ekonomik.
Bakayım 4 çeker.
Allah var.
4 çeker yapmış onu.
Vergisi de yok.
Yok değil mi?
Yok, vergisi de yok.
Kaç hacim bunun? Motor hacmi ne kadar bunun? Bir bakayım hele bir.
2000, 2000.
Dur.
2000'ler şimdi fazla ama bu 2000.
2000.
Vergisi de yok ha.
Ama hakikaten bunun yakıtı kokuyor ya.
Vallahi iyidir, iyi.
Kokmuş.
İyidir Gakko, iyidir.
Gakko.
Ha kardeş.
Hele şu Harput'u bize bir anlat hele ya.
Kardeş sen Harput'a hoş geldin.
Hoş gördük.
Ha biz işte görürsün ben bağdan geldim. Bura bizim Ulu Cami.
Ulu Cami.
Ergin Minare. Aha bu da gördüğümüz Süt Kalesi.
Buyur.
Süt Kalesi, Süt Kalesi.
O kalede süt mü sağırlarmış?
Harput Kalesi.
Ne oğlum? Niye süt kalesi?
Efendi ben sana şöyle izah edeyim ki işte zamanın birinde ağanın çok davarı varmış. Koyunları varmış. Ağam işte bu sular mular kesilmiş. Ağa sütten, bakraçlardan süt getirmiş. Harcına katmışlar. Harcı ondan yapmışlar.
Ha bu kalenin harcı süt.
Su yerine ha harcını sütten yapmışlar. Efendi işte ben sana söyleyeyim o taşları işte sütten şey yapmışlar. Harcı süttür yani bunun.
Bu adı Süt Kale yani.
Su yerine süt koymuş. He, süt kalesi.
Tarihi nedir bunun? Kimler yaşamış burada? Hıdır Emmigiller oturmuş mu?
Burada Hıdır Emigiller sonki babam sen ne diyorsun ya, Artuklar, Asurlar, Selçuklar, Osmanlılar gelmiş buradan geçmiş.
Ne olmuş? Oturmamışlar mı? Kimse konaklamamış mı burada?
Valla o zamanlar ben hatırlamıyorum ama dedemgil anladırdı. Allah seni inandırsın. Valla ben sana yani yalan söyleme hilaf olmasın. Zannedersem oturmuşlar.
Yok, kaç seneliktir bu yapı?
Valla zannedersem bir 5 asır vardır. Yani çok eskilerden. Sen de o kadar gamandırma beni. Ben ne bileyim baba. Benim yaşım o kadar mı Allah'ın kurban.
Ne bileyim, Elazığlısın bilirsin dedik ya.
Dedem gibi. Ya Elazığlı, Harputluyuk ama biz işte olan şeyleri söyledik yani.
Gakko, Gakko, sana bir şey diyeyim mi?
Duyduklarımızı söyledik. Ha Gakko. Söyle Gakko.
Ben donuyorum.
Dönüşsen gidelim zobalı yere.
Yok, biraz daha konuşak ondan sonra gidelim.
He ne diyorsun? Söyle.
Bu arada ahaliye de söyleyek ki Elazığ'a geldiklerinde Elazığ mı diyoruz?
He. Elazığ.
Elazığ'a geldiğinizde Harput'a çıkacağınız zaman temkinli çıkın.
Harput'a. He.
Yazın bile donarsınız burada.
Bura çok serindir.
He?
Çok serindir bura.
Sebebi nedir bunun ya?
Ya havalı yer ha. Rakım yüksek.
Buyur.
Rakım yüksek.
Hani sen hiçbir şey haberin yoktur. Rakımdan da haberin var, her şeyden haberin var.
Ya ben duyduklar...
Sen de beni kandırıyorsun ha.
Kurban olan ben sana duyduklarımı söyleyeyim ha. Ben ne bileyim baba ana.
Yanlış anlama, yarım saattir muhabbet ediyoruz. Senin adın nedir?
Benim adım Cahit.
Cahit.
He.
Bizim Cahitlerden.
He he sizin Cahitlerden kadan alan.
Kadan alam.
He.
Hele bir ısınalım ya.
He vay Allah'ın kurban. Seni veren Allah'ın kurban. He.
Peki Gakko.
He Gaku.
Cahit Gakko.
Hadi.
Bu Elazığ'da bir hangi kapıyı çalarsak çalalım gidip yemek yiyebilir miyiz?
Nereyi çalarsan çal bir parça ekmek verirler. Kimseye aç göndermezler kardeş. Ha bir parça.
Ekmek bir parça mı olacak?
Ya bir parça gatuk da var yanında ha kardeş işte. Gatuku da var, yağı, yoğurdu, kaymağı, reçeli, bekmezi, tandır ekmeği de var <laughs> kardeş.
Peki Gakkoş'un en önemli özelliği nedir Gakko?
Gakkoş, babacan, sevecen, kardeş demektir.
Kardeşten mi gelir?
Kardeşten gelir. Kardeş şu eşeğimizi hele bir gazuğa bağlayak, demişlerse ha.
Eşeği sağlam kazığa bağlayalım.
Gel oğlum gel.
Sen bununla mı gidip gelirsin?
Ha ne de kardeş biz bundan gidik geldik ya bahçeye. Ha burada Harput'un bahçeleri var bizim. İşte oraya gidip geldik işte ne alak işte. Kardeş daha ne var ne yok iyisin inşallah.
Allah'a çok şükür. Ya gel hele Cahit Gakko.
Allah iyilik versin. Gel lan kardeş kurban olam sana.
Neredesin Cahit Gakko?
Ya ben buradayım burada.
Heh, bir an kaybettim zannettim seni.
<laughs> Yok yok kaybetme.
Yalnız sen benimle eğlenirsin.
Yok ya. Ya sen iyi bir adamsın ha.
He. Bana diyorsun ki süt kalesi.
Ha.
Sütten kale olur mu ya?
Olur.
Kafa buluyorsun sen benimle.
Yok ben kafa vurmam. Sütten kale yapılmış. Atalarımız öyle demişler.
Peki kediler bu kalenin duvarlarını yalamazlar mı geceleri gidip pis pis?
Herkes de yalar. Ben de yalayım.
Valla.
Diyeyim yalayım. <laughs>
Süt geliyor mu süt?
He he.
Peki bu Elazığ ismi nereden geliyor?
Kadana. Kardeş ben sana böyle arz edeyim. Abdülaziz zamanında El Aziz olarak koyulmuş. Atatürk Elazığ'a geldikten sonra, Elazığ'a geldikten sonra Elazığ koymuş adını. Yani bizim Mamuratül aziz.
Elazığ ne demek?
Elden gelen aziz. Azığı bol demek yani.
Sonra o zaman içinde Elazığ mı olmuş?
Elazığ olmuş.
Elazığ.
Elazığ. Heh.
Elazığ.
Hakikaten anam Elazığ.
Elazığ dediğiniz zaman Elazığ'da kimse anlamıyor. Elazığ diyeceksiniz ki anlaşasınız.
Elazığ. Heh. Ih diyeceksin.
Bu kıyafetin esbabı mucibesi nedir? Niye giyilir böyle?
Kardeş bu bizim poçikli ayakkabımız.
Poçik,
Ha, poçikli ayakkabımız. Çarık, poçikli ayakkabımız, yemeni. Ha, yumurta tavuktur bak ha.
yumurta topuk.
Kadın alan bu da bağlısı ha ya.
Hah, kadın.
Ha bu bizim şalvarımız. Mahalli kıyafetimiz. Atalarımızın giydiği. 40 düğme yelek. Bu da yeleği, bu da kuşağı. Ha bu da tütün tabağası.
Ya onu karıştırmayalım.
Niye? Ha bu da tesbahımız.
Ah, tesbih olur.
Ha bu da 8 köşe şapkamız. Bak, bak efendi.
Peki. Ha efendi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 köşe.
Hazır mısın? Kazık bir soru soracağım Cahit Kakku.
Sor, sor.
Bu 8 köşe neyi sembolize ediyor? Bir, dürüstlük. 2,
Efendilik, erkeklik, kakkoşluk.
3, 4, 5.
Ne, daha ne var ki?
3 tane de 4 tane daha kaldı.
Ne kaldı?
Bilmiyorum işte.
E onu da sen söyle tamamla.
Söyleyeyim.
Ya nasıl ya? Ya da ha.
Yiğitlik.
Ya mertlik.
Efendime söyleyeyim 6. Misafirperverlik.
Ha.
Efendime söyleyeyim 7.
Ya nasıl? Nasıl biliyor efendi? Nasıl biliyor?
Efendime söyleyeyim 7.
Ya, sen ders çalışmışsın.
7 cesaret.
Cesaret.
Cesaret. Ha. Efendim son 8 nedir?
Sen
Borç vermek.
borç vermek.
Güzelim bir 200 milyon borç rica edeyim senden.
Mertlik.
Cahit Kakkom benim.
Uyana. Hem ki yok abi. Ben
Bak 8 köşeye ihanet etme.
yaş tahtaya ayak basmam Koray.
Ya vereceğim ben sana.
Kadın alan ben.
Kadan alam İstanbul'a gideyim vereceğim.
Dedim kardeş. Vah.
200 milyon kurtarır beni.
Vah vah vah.
Aziz Allah bu mübarek saatte.
Vah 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 vah. 50.
Allah.
Borç ha.
Borç.
Bak ezan okunuyor.
Ezan okunuyor.
Ezanı Muhammedi okunuyor.
Borç, borç, borç.
100.
100.
150.
150.
200.
200 yeter.
Yeter mi?
Yeter, yeter.
Allah bereket versin diye.
Cümle Allah bereket versin.
Bereketini bul kardeş.
Kısa günün kârı.
Ha, ha.
Şimdi Cahit Kakko, sizin 8 köşe var ya.
Ha kardeş. Ha.
Bizim de 4 köşe var.
Dört köşe var.
He, anlatayım sana.
Ha.
Adanalılar da Elazığlılara inat değil tabi.
Hı. Ha.
Nasıl sizde 8 köşe şapka varsa bizde de 4 köşe var.
Ha. Allah Allah.
4 köşeyi ben sana göstereyim.
Şöyle.
Şöyle. Birinci köşe, ikinci köşe, üçüncü köşe, dördüncü köşe.
Birinci köşe. İkinci köşe. Üçüncü köşe. Hadi vur köşe.
Zevkten 4 köşe derler ya.
Ha ha sen.
O nasıl oluyor biliyor musun Cahit Kakko?
<laughs> Yallah.
Ha, borcu aldığın zaman topukluyorsun 4 köşe diyor.
<laughs> Hadi köşe.
Hadi eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.